Hey, selam. Ben Adal. 1.21 dün duyuruldu ve yine herkesin beklediği o güncelleme değildi. Endadaları 1.20 güncellemesiyle kimlik kazanmayacak. 1.21 güncellemesi daha çok Minecraft Live'dan bir gün önce kodlanmış gibi duruyor. O kadar basit. Minecraft Live içindeki görsel efektlere verecekleri bütçeyi keşke bana verseydiler de ben 1.20 güncellemesini daha iyi yapsaydım. Ama zaten size söz verdim. 1.21 güncellemesi kötü bir çıkış yaparsa oyunu kodlamaya ben başlayacağım. Zaten oyunun içerisinde birçok değişikliği kendi sunucumda yapıyoruz. www.adalancas.com'a gidip bedavaya kayıt olabilirsiniz ve herhangi bir launcherdan da oyuna giriş yapabilirsiniz. Özellikle sunucuya o kadar fazla optimizasyon getirdik ki o kadar süper bir hale geldi ki. Arkadaşlarınıza oynayacak bir Minecraft sunucusu arıyorsanız www.adalancas.com sizin için ideal. Gelelim 1.21 güncellemesine. 1.21 güncellemesinin bir ismi şu anlık yok. Fakat ben hiçbir şey güncellemesi desem yeridir. Oyuna Trial Chambers adında zindana benzer odacıklar eklemişler. Bu odacıklar her oyuna girdiğinizde farklılık gösteriyormuş. Yani Trial Chamber'lar tamamen rastgele gelişen yapılar. Bir kere girdiğiniz Trial Chamber'la ikinci girdiğiniz Trial Chamber asla birbirine benzemeyecekmiş. Etrafa baktığınızda yeni bloklar görebilirsiniz görebiliyorsunuz ve bu bloklar gerçekten çok tatlı duruyorlar. Bu Trial Chambers'da göreceğimiz en büyük özellik bakırların tekrardan kullanılmaya açılması olacak. Çünkü oyunda bakırın ne kadar işlevsiz olduğunu de anlamış olması lazım ki bakıra farklı varyasyonlar eklemişler. Bu yeni gelen bütün bakırlarda normal bakırlar gibi oksitlenebiliyor ve rengini yitirebiliyor. Onları tekrardan baltanızla beraber rengini açıp oksitini giderebiliyorsunuz. Benim sevdiğim olaylardan bir tanesi oksitlenen lambalar. Lambalar ne kadar fazla oksitlenirse verici ışıkta o kadar azalmaya başlıyor. Yani bizim bulunduğumuz bu zindanımsı, The Trial Chambers'lar bayağı eski yerler aslında. Oyunun hikayesine de bir katkısı olacak ama şu an açıkladıkları kısmıyla pek bir şey yok. Ama zaman geçmiş ki bunlar oksitlenmiş ve biz de sadece bu lambaların oksitlerini baltamızla alaraktan onların tekrar parlamasını sağlayabiliyoruz. Yani yanımızda hiçbir meşale götürmeden karanlık odaları sadece baltamızla aydınlatabiliriz. Benim en sevdiğim ama bir yandan da Mojang'in başarıp başaramayacağında şüphe duyduğum özelliğe gelelim. Trial Spawner. Normal bildiğimiz spawnerlar ne yapıyor? Belirli bir canlı türünü sürekli olarak karanlık oldukça üretmeye devam ediyor. Ama Trial Spawner'lar bu şekilde işlemiyor. Yine belirli bir canlıyı üretiyor fakat bu üretim sonsuza dek sürmüyor. Bir süre sonra bitiyor ve siz bu canlıların hepsini öldürmeyi başarırsanız size ödül de veriyor. Zümrüt veya elmas. Tamam güzel düşünce ama ben arkadaşlarımla girersem bunlar çok kolay olacak diye düşünürseniz öyle bir şey de yok. Çünkü siz ister 2, ister 5, ister 10 arkadaşınızla girin. Bu trial spawner dediğimiz olay sizin kaç kişi olduğunuzu algılıyor ve bütün canlıları ona göre çıkarmaya başlıyor. Siz kaç kişiyseniz katlanarak oyun trial spawner o kadar zorlaştırıyor işi. Dinamik bir şekilde bunları yapmaları güzel. Ayrıca spawnerların yanlarında blok türleri de var. O blok türlerine göre de hangi canlının buradan çıkacağını da anlayacakmışız. Şimdilik bize sadece bir tür verdiklerinden dolayı aralarındaki farkı bilemeyeceğiz. Gelelim oyunun yeni canlısına. Breeze adında hava üfleyen bir canlımız var. Kendisi küçük bir eleye benziyor. Ama tek yaptığı şey hava püskürtmek. Hava topları atıyor ve attığı hava topları bir kızıl taş etkisi yapıyor. Bir tuzak kapısı varsa o tuzak kapılarının açılmasına sebep oluyor. Veya sizi ittiriyor. Ama bunların hiçbiri hasar vermiyor. Eğer o rüzgar topunu direkt olarak vücudunuza yerseniz ancak o zaman hasar veriyor. İşte bu top yanınıza çarptığında sadece sizi ittiriyor. Başka hiçbir bir şey olmuyor. Fakat bu Breeze dediğimiz yeni canlı hava topları ile beraber kızıl taş etkisi veriyor demiştik. Etrafta da gördüğünüz üzere ok atabilecek veya içerisinde farklı kırılabilir büyü iksir etkilerini atabilecek bir fırlatıcı var. Ve bu fırlatıcıya etki ederse onun içindeki şeyi fırlatıp bize de hasar vermesini sağlayabilir. Oyuncuları tuzak kapılarıyla sıkıştırabilir. Veya etraftaki başka lambalarla etkileşime geçip sizin gördüğünüz o ışığı söndürebilir. Meşaleniz yoksa direkt olarak karanlıkta kalırsınız gibi bir çevre etkeni eklemişler. Ha yeterli mi? Asla değil. Fırlatıcının içindeki eşyaları alırım. Yanıma meşale götürür ışığımı koyarım. Tuzak kapılarının yanında da durmam. Ve böylelikle oyun çok daha kolay olur. Ama Mojang şunu dedi. Biz bir hafta sonra deneme sürümlerini yayınlamaya başlayacağız. O zaman size göstermediğimiz şeyleri de göreceksiniz. 1.21 güncellemesinin hepsini size sunmadık dediler. Ama gelelim Mojang'in kurallarından birinin nasıl yıktığını. Mojang asla otomatikleştirmek istemiyordu oyunu. Çünkü oyun otomatikleştiği zaman macera etkini kalmıyordu. Keşif etkini kalmıyordu. Onlar da üstüne basa basa otomatikleştirmek otomatikleştirmeyle alakalı hiçbir şey getirmeyeceklerini söylediler ama 1.21 güncellemesinde doyurulan şey kendi kurallarını yerle bir etti. Oyuna Crafter adında bir blok eklendi. Normalde bildiğimiz çalışma masası Crafting Table'a benzer bir işlevi var ama ondan bir adım daha önde. Bu eşya sizin daha önceden belirlediğiniz malzemeleri direkt olarak çıktı alıyor. Siz kiraz ağacından bir sallanan tabela yapmak istiyorsanız malzemelerini koyuyorsunuz, butona basıyorsunuz ve İçerisinde malzemeler desteklendiği sürece, olduğu sürece size bu tabelayı yapmaya devam ediyor. İşin güzel kısmı bu crafter bloğunun içerisinde hangi slotlara eşya gelmeyeceğini tıklayarak açıp kapatabiliyorsunuz. Böylelikle doğru kızıltaş sistemini kurarsanız ve eşyaların doğru sırayla gelmesini sağladığınızda kılıcı otomatik yapıyor ve size veriyor. Hatta daha iyisi zırhlar için malzemeleriniz var ama o zırhları hiçbir şekilde yapıp kullanıp kullanmayacağınızı bilmiyorsunuz. Bakın videoda gördüğünüz gibi tam geçerken oyuncular zırhlarını giyiyor. Bu zaten var olan bir özellikti. Fakat Crafter bunu ham maddesinden yapıp saniyesinde size veriyor. Yani demirlerden direkt olarak bir kask, bir göğüslük yapıp size giydiriyor direkt. Peki bu nasıl bir avantaj olabilir? Siz kaç kişinin savaşı geleceğini bilmiyorsunuz. Kendi sunucunuzda bir savaş hazırlıyorsunuz ve sadece ihtiyacı olan kişinin oradan geçmesiyle beraber demirleriniz size kalıyor. Daha fazla demirden alet edevat üretilmediğinden dolayı da o demirleri daha sonra kendiniz için başka bir yerde kullanabilirsiniz. İlla üretimde kullanmak zorunda değilsiniz veya stoklamanıza gerek kalmayacak bir sistem. Hatta daha güzeli bunu daha da komplike sistemlerle yaptığınızda sadece otomat düşünün. Malzemeleri atacaksınız, istediğiniz eşyayı seçeceksiniz ve eşya, istediğiniz eşyayı yapıp size atacak direkt. Benim aklıma gelen sistem şu şekilde eşya düzenleyici yapacaksınız. Bütün eşyalarınız belirli yerlerde stoklanacak ve belirli eşyaların butonlarını yapacaksınız. O eşyanın butonuna bastığınızda o eşya deponuzdan gerekli malzemeler akıp direkt olarak crafter tarafından yapılıp size verilecek. Biz normalde ne yapıyorduk? Eşyaları etraftan alıyorduk. Envanterimizde yer var mı? Belki yoktur. Envanterimizi boşaltıyorduk. Sonra gidip bir de çalışma masasında kendimiz onu üretiyorduk. E, olması gereken bu zaten. Ama daha da kolaya kaçmamızı istemişler. Crafter bu yüzden çok iyi ama komplike bir sistem olduğundan dolayı yine çok fazla kişi kullanmayacak. Şimdi 1.21 güncellemesinin neden boş bir güncelleme olduğunu size anlatayım. Trial Chamber'ları isterseniz siz de yapabilirsiniz. Oyunun içerisinde de puzzle blokları var. Bu da demek oluyor ki rastgele yapılar yapmanızı sağlayan bir özellik zaten oyun içerisinde var. Mojang da bunu kullanıyor. 20-30 tane farklı oda yapıyorsunuz, onların birleşme çeşitlerini ayarlıyorsunuz, ona göre size rastgele bir oda oluşturuyor. Yani bu söyledikleri rastgelelik, acayip bir rastgelelik olmayacak, onu size söyleyeyim. Bakırlara gelecek olursak, bakırlar zaten çok tasarımı basit eşyalar. Etrafta gördüğümüz yeni taş bloklar hepsini ben kendim ekleyecek olsam bir günümü alır. Ama bir günümü alacak şey oyuna eklemem değil. Modellemesini sıfırdan kendi kafamdan yapmak. Mojang'den de kopya çekmeyeceğim. Kendi taşımı aynı kalitede üreteceğim. Yoksa oyuna eklemek 20 dakika falan. Evet bakır bir ışığımız var. Lambamız var. Oksitlendikçe ışığı gidiyor. Bunun da zaten seviyeleri belirli. Bunu da yapması çok zor değil. Burada birazcık oyun mekaniğinde değişiklik olarak spawner giriyor. Trial spawner sizin kaç oyuncu olduğunuza göre daha fazla canavar koyuyor ve ona göre de ödül veriyor. Bu güzel. Yeni canlı Breeze gerçekten çok korkunç duruyor. Yani tasarımsal olarak bence çok kötü duruyor. Ve ayrıca onunla savaşırken gerçekten öyle sizi tuzağa düşüreceğini de sanmıyorum. Yani neden bunlar kötü biliyor musunuz? Çünkü Minecraft dünyada en çok satan oyun, en çok para kazanan oyun. Örümcek Adam 2 yakın zamanda çıkacak. Grafikler. Tabii ki kıyaslayabileceğim bir şey değil. Minecraft'ın grafikten dolayı sevmiyoruz. Ama bu adamlar emek verip çok fazla içerik oyuna eklemişler. Mojang neden basit, kıçı kırık şeyler ekliyor? Neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ama 1.21 güncellemesiyle nasıl eğleneceksiniz ben de emin değilim. Mojang biz oyunu bırakalım diye elimizden gelen her şeyi ardına koymaya başlamış bile. Zaten baya bir süredir de bunu yapıyordu. O zaman siz neyse kanalı desteklemek için yorum atarsınız. Fikirlerinizi benimle paylaşırsınız. Ben zaten okuyorum. Beğenirseniz bu şekilde algoritmada destek olursunuz. Bunları zaten benden daha iyi biliyorsunuz. O zaman bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Yarışırız. Bay bay.